Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Şubat ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. İsminde Y harfi olan bir kişinin hayatınıza bir anda girmesi. Bu kişi dost olarak da sevgili olarak da sizin koyacağınız yer belirleyecek. Çünkü karar sizde olacak. Omzunuzdaki yükü de hafifletecek olan bu kişiyle adak adadığınız ya da hayalinizdeki kurduğunuz bir şeyin yaşanması anlamına gelen bir süreç yaşayacaksınız. Devlet kapısı ya da bayraklı bir yerle ilgili temiz aydınlık bir haber alacaksınız. Kısa bir yol var. Bu yolda da zaten gidip haberi alma durumunuz söz konusu. İş veya kariyer anlamında eğitim veya yükselme ya da kendinizi yeni bir yere geçme olarak da söyleyebiliriz. Bu anlamda değişim gözüküyor. Bu değişimi bir süredir beri yapmak isteyip de yapamadığınız konular üzerinden yapacaksınız. Yani bu değişim sizin ruhani anlamda istediğiniz bir şeye bağlı şekilde gelişecek. İki kişinin bu dönem size destek vermesi var. Kısa bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculukta almak istediğiniz kararlar konusunda arkanızda destek vereceğini düşündüğünüz bir kişinin sizin gibi bakmadığını, hayata aksine daha farklı bir yöne gittiğini de görmüş olacaksınız. Ama size destek olacak olan iki kişi bu dönem geçmişteki de problemi olan bir olayın çözümünü sağlayacak gözüküyor. Ayak tabanınızla ilgili sıkıntılar var. Kısa süre içerisinde toparlayacaksınız sağlığınızı. Geçmişte yarım bıraktığınız ya da sonlandırmadığınız bir olayın artık son noktasını koymak durumunda kalacaksınız. Bazen bitişler kötü olur diye düşünebilirsiniz ama kafanızdaki soruların cevaplarını bulmuş olacaksınız. Ev ya da evlilikle ilgili bir gündeminiz var ve bu anlamda da beklediğiniz bir hamleyi yapacaksınız gözüküyor. Kısa bir zaman diliminde, belki birkaç gün içerisinde alacağınız bir haber sizin güç kuvvet kazanmanızı sebep olacak ve bir hastanız var. Bu hastayla ilgili tedavisinin iyi gittiğini öğreneceksiniz. 3 farklı konuda bu dönem niyetiniz olan bir şeylerin açığa çıkması. Yani bu niyetler konusunda yapılacak farklı yöntemler veya buraya ulaşmak için daha farklı yolların da 3 tane yolun da olduğunu öğreneceksiniz.
Bu gücünüze güç katmasının yanında sizin de hayata bakış açınızı değiştirecek. Bu dönem kısa bir süre rahatsızlanıp ayakta geçirmek niyetinde olacaksınız ama diz kapaklarınıza dikkat edin derim. Çünkü diz kapağı ile ilgili uyarı veriyor bu dönem ve anahtar konusunda şu an olduğunuz yerdeki anahtar sizi bazı konularda sıkabilir, değişime gitmek isteyebilirsiniz ve bu değişim sizin için bence beklemek daha iyi ama değişimi yapmak istediğiniz bir süreçte var. Sadece şunu söyleyebilirim. Bunu siz ne kadar yapmak isteseniz de kadersel bir döngü olarak bekletecek bir ay veya 2 ay kadar daha beklemek durumunda kalacaksınız diyebilirim. Niyet ettiğiniz bir olayla ilgili iki kişinin size söyleyeceği cümle biraz kafanızı karıştıracak. Çünkü bir başka üçüncü bir kişi daha var. Onun söylediği cümle sizin kafanızda net bir yer ederken iki kişinin farklı soru işaretlerine sebep olacak. Bu eviniz, hanenizle ilgili dedikodulara da neden olan bir durumdan dolayı. O yüzden duyduğunuz dedikoduları ispatlama çabasında ya da cevabını almak niyetinde olacaksınız. Taşınma, yer değiştirmeyi burada özellikle yapmak isteyeceksiniz. Uzun zamandan beri niyeti olan ve her ne kadar hani ben engel var dedim ama bu konuda bu ay olmazsa gelecek ay yaparım kısmındaki düşüncelerinizin de netleşeceğini gösteriyor. Değişim kabuğunuzu kırarak yapacaksınız bunu. Bu biraz öfkeyi, biraz otoritenizi de sağlamanızı gerektirecek işin açıkçası. Geçmişteki bilgi ve deneyimleriniz bu dönem önünüze ışık tutacak. Çünkü geçmişte de buna benzer şeyler yaşadım ama o zaman yapmadığıma pişman oldum dediğiniz şeyleri bu dönem yapacaksınız arkadaşlar. Yine isminde Y harfi olan bir kadının size bir haber vermesi, bir müjde vermesi var ve bu kadınla bir ortak yol gitme ya da ortak bir olayı gerçekleştirme durumunuz olacak. İsminde Z harfi olan uzaktan bir akrabanız olan bir kişinin de size kalben ferahlayacağınız bir haber vermesi var. Uzun bir yolculuk veya uzun bir aradan sonra görüşen iki kişi hasret gidereceksiniz. Yani uzunca süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı görme durumundan da bahsediyor burası. Bu anlamda değişik duyguları bir arada yaşama süreciniz olacak.
Bazen etrafınızdaki insanlara karşı o kadar iğneleyici sözler söyleyeceksiniz ki evet hak ettiler mi hak ettiler, o ayrı bir durum ama buradan kendiniz de duygusal olarak zarar göreceksiniz. O yüzden çift taraflı çalışacak beddua gibi ya da kötü sözler gibi cümleleri biraz esneterek söylemek belki de daha doğru olacaktır. Akrabalarınızdan bir kadın kısa boylu, bu kişiyle ilgili sıkıntılı bir haber alacaksınız. Toparlayacak ama siz onun hani bu halde görmek veya duymak istemediğinizi düşüneceksiniz. Zürafa gibi uzatılmış bir olayın veya bir sürüncemede kalmış bir dedikodunun artık son noktasını koymak zorunda kalacaksınız akrabalar arasında. Hamile bir kadın duyacaksınız ama bu hamile kadının kötülükten dolayı hani hamileliğinin de ya kötülüğe maruz kalacak ya hamilelik yapan kişinin kendi ruhunda bazı kötülükler var. Bunlardan dolayı belki de geçmişteki ahlar çıktı diyebileceğiniz bir süreç var. Hani burada benim bunları söylerken iyi veya kötü yargı kısmından çıkıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle cümleler kurulur mu demek benim için biraz tuhaf oluyor. Çünkü ne sizin açınızdan ne kendi açımdan bakabiliyorum. Buradaki gördüklerimi yorumlamak niyetindeyim. Ve orta boylarda bir kadın akrabanızla ilgili sıkıntılı bir haber duyacaksınız. Bu anlamda belki de sizin de dönüm noktanız olacak duyacağınız cümleler. Uzun bir yolculuk var, iş gereği gideceğiniz ve burada 3 kişiyle görüşeceksiniz ama bir kişinin çok ince detaylarla örmeye çalıştığı bir tuzak var. Ona dikkat etmenizde fayda var. Kova burcu çok zekidir ama bazı yerde kibrine yenik düşebilir. O kibre yenik düşmeden burada olayları görebilirseniz çok kolay bir şekilde sıyrılacaksınız bu sıkıntıdan. Hayatınızın içerisinde farklı farklı konularla ilgili kafanızda sorular var. Özellikle 4 tane konu. Bu dönem planlama yapıp bunları teker teker çözme yoluna gideceksiniz. Ve planlarınızı bir tanesini mantıksal, gerçekten para elinizden çıkacak ama mantıksal olarak yürütmeniz gerekiyor. Hakkınız var olan bir şeyi de, hakkım olan bir şeyi de maddiyatla mı alacağım diyeceksiniz. Evet ama bu böyle bir durum söz konusu olacak. İkincisi, kuğu gibi temiz bir niyetinizin gerçekten kalpten istediğiniz bir şeyi, son 2 aydan beri istediğiniz bir şeye kavuşmanız olarak gözüküyor. Üçüncüsü de yapmak istedikleriniz konusundaki önünüzdeki engeller artık kalkmış ve bu sizin Deniz dalgası gibi hani duygu durumunda size sıkıntı veren bir şeyden kurtulmanızı da sağlayacak. Dördüncü dilek veya dördüncü olayla ilgili de aslında zaten zamanı gelmiş, isminde E veya F harfi olan bir kişinin bu konuda size destek vermesi de gözüküyor. Evet, hanenizin içerisi temiz, aydınlık bir şekilde gözüküyor. Yalnız şuradaki akraba ile ilgili büyük bir sıkıntı var. Üzüleceğiniz bir haber alacaksınız. Burada da yine uzun zamandır beri sorunlar yaratan akrabalarla ilgili özellikle hiç beklemediğiniz kendi yaptıklarının kendi taraflarından cezalandırılması ya da sıkıntıya düşürülmesini kendi elleriyle yaptıkları olayları duyacaksınız. Bir mucize var ev ya da evlilikle ilgili. Bu dönem eğer yalnız bir kova burcuysanız evlilik konusu gündeminizde gelecek ve bunu bir akraba desteğiyle gözükecek. Yani bir görücü usulü de olabilir, akrabaların önerdiği bir kişi de olabilir ya da akrabaların ilişkiniz konusunda düzeltip size doğru yolu gösterme çabasıyla da olabilir. Ve hiç beklenmedik bir yolda da bir mucize söz konusu olacak. Evet, o kova ve yükselen kovalar için Şubat ayının son 15 gününde dilekleriniz konusunda birinci dileğiniz veya birinci sorunuzun sizin elinizde bir kısmetin geçeceği ve bu konuda zaten bir süredir çabaladığınız bir şeye kavuşacağınızı söyleyebiliriz. Bu anlamda sizin için olumlu diyebiliriz. İkincisi, hayatınızın artık daha verimli, daha güzel, dileklerinize daha hızlı kavuştuğunuz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Güneş gibi doğuyorsunuz. Bu anlamda kalbinizi ısıtacak bir dileğinizin de gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Niyet ettiğim kart şu. Üçüncü dileğiniz ilahi adalet zamanı. Geçmişte size yapılan kötülükler ya da görmek istemediğiniz şeyler konusunda artık açık ve net bir şekilde ortaya çıkacak gözüküyor. Evet, aşk konusunda kendinize bir yol çizmişsiniz, bir rota ve bu rotanın artık önünüzü açacağını, özellikle ailedeki kişiler tarafından destek göreceğinizi gösteriyor. Güçleniyorsunuz. Aşk ilişkiler konusunda eşler özellikle birbirlerinden güç alacaklar. Ama ilişki konusunda da size güç verecek yeni bir kişi, yeni bir hayat arkadaşı da geliyor. Bu arada bu dönem hayatınıza girecek olan kişiyle direkt evlilik konusu söz konusu olacak. Bu hem sizin için hem de karşı taraf için sanki biraz garantili bir ilişki söyleyebiliriz.
Evet, bence mutlu olacak mısınız sorusunu da soralım bu dönem. Şubat'ın son 15 gününde aşk konusunda güzel bir zaman dilimi mi? Biraz uykusuz bir zaman dilimi ama sonlara doğru muhtemelen karar verip rahatlayacağınızı söyleyebiliriz. Evet, kova ve yükselen kovalar için Şubat ayının son 15, şimdi son 13 günü de diyebiliriz. Çünkü bu yıl Şubat ayı 28 çekiyor. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye söyleyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.